Şimdi ekranlarınıza bir başarı öyküsü getiriyoruz. Nazmiye Muslu Londra Paralimpik oyunlarında halterde altın madalya kazandı. Engel tanımayan sporcumuz dünya rekoru kırdı, milli marşımızı okuttu. Nazmiye'nin başarısının perde arkasında ise ailesinin teşviki yatıyor.
Başla işareti geldi. Nazmiye indirdi. Kaldırıyor. Kaldırıyor 109 kiloyu.
Nazmiye Muslu Londra Paralimpik oyunlarında ülkemize ilk altın madalyayı kazandırdı.
Ben daha açıp kutuyu bile bakmadım. Aldım, kutuya koydum. Bakamıyorum. Acaba bu gerçekten benim mi, değil mi?
Milli sporcu bu büyük başarıya ulaşmak için sadece kendi engeliyle değil birçok sorunla da mücadele etti. Zaman zaman elverişsiz çalışma ortamları, bazen de yetkililerin ilgisizliği Muslu'yu yıldırma aşamasına getirdi. Ama arkasında ailesi vardı.
Evde hayata küskün bir şekilde duruyordu. Bir arkadaş vasıtasıyla tanıştık. İlle dedi gel bu spora başla, hayatın değişir. Gitti bir iki kere, yok dedi ben kabul etmiyorum anne gitmeyeceğim çok ağır dedi. Dedim olmaz annem evde ne iş yapıyorsun? Gidelim git çalış dedim. 3-5 gün gitti yine ağladı gitmem gitmem, bir daha dedim gideceksin muhakkak gideceksin.
Ben dedim işte kas yapmam, işte fiziğimi bozmam gibicesine. Annem de dedi ki saçmalama dedi, gideceksin dedi.
Anne senin azmin diyor. Sen diyor beni gönderdin diyor. Senin azminin şeyiyle diyor buralara geldim diyor.
Ve şimdi aile kızlarının başarısını heyecanla ve gururla izliyor.
Anlatılmaz bir duygu. Bilmiyorum dizlerime vura vura dizlerim morarmış. Havada uçtuk yani anlatamam ki.
Çok güzel, gururluyum. Çalıştı ve kazandı. Kazandığı yerlere kadar geldi. Önemli olan buydu. Çok gururluyum yani. İstiklal Marşı'nı okuttuğu için.
Hem Nazmiye'nin hem de ailesinin engelli çocuk anne ve babalarına mesajı var.
Ben diyorum ki buradan ailelerine, öncelikle evinizde engelli birisi varsa ona çok büyük destek verin ki onu insanlara kazandırın ki o da yani yarının belki çok büyük bir sporcusu olacak. Belki de sporcuyu bırak çok güzel bir iş sahibi olacak.
Açılsınlar. Bak benim kızım da dedim size hiç evden dışarı çıkmazdı. Ama biz böyle bir yerlere geleceğini bilmiyorduk. Böyle bir dışarılara atılacağını, bir para kazanacağını bilmiyorduk. Yalan değil. Yani düşüncesi kardeşlerini kurtarmak. Ekseri kardeşlerini kurtarmak.
Nazmiye spor hayatı sonrasında da çalışmaya devam edecek.
Kuaför, sürekli kuaför dükkanımız var yani benim bir arkadaşım var. Oraya gidip kuaförlük öğreniyorum.